Alkol Politikaları Platformu ilk genel kurulunu gerçekleştirdi. Aralarında 50 sivil toplum kuruluşunun bulunduğu platform bundan böyle Türkiye'de alkol bağımlılığıyla mücadele edecek. Hedefte öncelikle gençler olacak.
Türkiye'de alkolle mücadele için bir platform oluşturuldu. Aralarında Türkiye Yeşilay Cemiyeti'nin de bulunduğu 50 üye sivil toplum kuruluşunun katılımıyla kurulan Alkol Politikaları Platformu ilk genel kurulunu gerçekleştirdi. Genel kurul toplantısında platformun temel çalışmaları, politikaları ve vizyonuyla ilgili ayrıntılı bilgiler paylaşıldı. Hedef tüm sivil toplum kuruluşlarının müdahil olduğu bir sağlık hareketiydi.
Ülkemizde de alkol sorununun gelişmiş Batı ülkelerindeki kadar kronik bir sorun haline gelmesinden önce harekete geçerek bu konuyla ilgili toplumun bütün kesimlerine seslenen alkol konusunu da fark edilir hale getirmek ve bu konuda mücadele edilmesini sağlamak üzere bu platformu oluşturduk.
Toplantıda Türkiye'deki alkol bağımlılığı konusu masaya yatırıldı. Analizlere göre alkolle tanışma yaşı lise çağları.
En önemli risk grubu gençler. Dolayısıyla bizim çalışmamız içinde de gençler çok önemli bir grubu temsil edecekler. Hedef kitlemiz içinde yer alacaklar. Ülkemizde yapılan çalışmalarda da öğrenci seviyesine, lise öğrencisi seviyesinde dahi her üç öğrenciden yaklaşık her üç öğrenciden birinin alkolle tanışmış olduğunu ne yazık ki biliyoruz.
Genel kurulda Türkiye'de alkol kullanımında artış olduğuna vurgu yapıldı.
Alkol endüstrisinin serbest piyasa içinde hareket ediyor olması gerek ürün sayısını arttırmış ve böylece alkol kullanımındaki artışla ülkemizde bir alkol problemine yol açacak seviyeye gelmiştir. Aynı zamanda da ülkemizi ve toplumumuzu alkol endüstrisinin hedefi haline getirmiştir.
Platformla bundan sonra birçok gelişmiş ülkede olduğu gibi Türkiye'de de alkol kullanımıyla mücadele edilecek. Çalışmalarda özellikle gençler hedef alınacak.
Ülkemizin alkolle olan mücadelesinde birçok başka ülkede görüldüğü gibi sivil bir inisiyatifi başlatmış bulunuyoruz. Ülkemiz için, insanımız için hayırlı olmasını diliyorum.
Nevşehir'de özel bir kömür